Ermiş sonsuz sevgiye, kavuşmuştur gerçeğe. Konmaz başka çiçeğe, gül aşığı bülbüller. Konmaz başka çiçeğe, gül aşığı bülbüller. Al, al, Allah, al, al, Allah. Dağda taşta hiç durmaz, ota samana bakmaz. Gül kokusuna doymaz, gül aşığı bülbüller. Gül kokusuna doymaz, gül aşığı bülbüller. Allah, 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 Allah. Bataklıktan kaçınır, güllere hep yakındır. Gül yüzüne bayılır, gül aşığı bülbüller. Gül yüzüne bayılır, gül aşığı bülbüller. Al, al, Allah, al, al, Allah. Bulmuş huzur, selamet, aramaz hiç keramet. Gülle yapar muhabbet, gül aşığı bülbüller. Gülle yapar muhabbet, gül aşığı bülbüller. Al, al, Allah, al, al, Allah. Gülle birlikte yaşar, gece gündüz hep coşar. Gül cemaline bakar, gül aşığı bülbüller. Gül cemaline bakar, gül gül aşığı bülbüller. Al, al, Allah, al, Al, Allah. Geçmiş dünya derdinden, belli olur sözünden. Ayrılmaz hiç gülünden, gül aşığı bülbüller. Ayrılmaz hiç gülünden, gül aşığı bülbüller. Al, al, Allah, al, al, Allah. Yapar hep gül zikrini, olmuş güle sevgili. Yaşar güller zevkini, gül aşığı bülbüller. Yaşar güller zevkini, gül aşığı bülbüller. Al, al, Allah, al, al, Allah. Bülbül gülünü sever, erdinç verir sır haber. Gül dalında hep öter, gül aşığı bülbüller. Gül dalında hep öter, gül aşığı bülbüller. Al, al, Allah, al, al, al.